Selam arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Yanımda yine hiç tanımadığınız bir arkadaşımız var. Bu serilerin şeyini, anlamını sizin yorumunuz çekiyoruz. Duyurudan sonra sağ olun, birçok arkadaş başvurdu, birçoğuyla yazıştık. Gelip çeken, video çektiğimiz arkadaşlar var. Yanımda Barış var.
Evet.
Barış bir Reeder P10s kullanıcısı. Doğru söylüyorum değil mi?
Evet, burada.
Telefon da burada.
Evet, Reeder P10s burada.
Barış bize, Barış ne zaman aldım demiştin telefonu? Geçen Eylül'de de aldım demiştin değil mi?
Evet, 19 Eylül 2016'da aldım telefonu.
Neredeyse bir yıl oluyor.
Evet.
Haziran'dayız. İşte artık 24, 20. ayını falan geçmiş durumda.
Evet.
Bir yıl, niye 24. ay? 12, 10. ayını falan geçmiş durumda. Karıştırıyorum, kusura bakma.
Önemli.
Ve bu bir yıla yakın sürede kullanımı ile ilgili detaylar verecek. Topu Barış'a atıyorum şimdi ama Barış senden ricam başlamadan önce bir kendini tanıt. Nerede okuyorsun, kaç yaşındasın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun filan bir başla. Ondan sonra da şeye geçelim.
Tamam.
Reeder P10s'e geçelim.
Tamam, ben Barış Tolon, 17 yaşındayım. Öğrenciyim. Lise 3'te şu anda. Özel bir okulda okuyorum.
Lise 3'e mi geçtin?
Yok, yani lise 3'teydim. Bu yıl lise 4'e geçtim.
Ha okey tamam.
12. sınıf yani, öyle söyleyeyim.
Ya lise 4 artık son sınıf değil mi?
Tabii son.
Bitiyor.
Buradan sonra üniversite artık macerası geliyor.
Okey tamam.
Şu anda ya kolej yani fark etmiyorum, tamam.
Hangi okulda okuduğunu niye söylemedin? Ne fark?
Uğur Koleji Florya'da şu anda.
Süper çok.
Özel Uğur Anadolu Lisesi olarak da geçebiliyor hatta ismi.
Güzel okulda okuyorsun. Ben sizin okulun binayı biliyorum galiba.
Teşekkürler. Öyle mi?
Galiba biliyorum. Güzel bir şeyiniz var.
Güzel.
Böyle yerleşkeniz var anladığım kadarıyla.
Kampüs olarak.
Hı hı, süper bir yerde okuyorsun.
Güzel.
Teknolojiyle aran nasıl Barış?
Güzel. Az çok küçükken hiç alakam yoktu aslında. Sadece ben oyuncu yani oyun oynardım. O da futbol oynarım, spor oynarım.
Hı hı.
PlayStation 2 döneminden beri ben hep konsol oynuyordum. İşte bilgisayar oyunları falan biraz merak saldım. Bilgisayar toplayayım derken ne alayım, hangi bilgisayar parçasını derken giriştik bir teknolojiye, kaldık burada.
Okey.
<laughs>
Reeder P10s bilinçli bir tercih mi? Yoksa atıyorum paran ona yettiği için falan mı? Hani harçlık marçlık bekleyip nasıl oldu?
Yani bilince tam kavuşamadığım ama yavaş yavaş temellerini oturtmaya çalıştığım dönemlerde alınmış bir telefon.
<laughs> Ben bu söylemden sanki böyle hani telefonla ilgili çok da matah şeyler söylemeyeceksin diye.
Ya ben şöyle memnunum telefondan genel olarak ama şu anda günümüz şartlarında hani şu anki bilincimde olsam başka tercihler yapabilirdim.
Ha okey tamam. Okey hadi o zaman başla bakalım. Barış arkadaşlar bir yanına not almış öğrenci olduğu için görüyorsunuzdur belki masanın üstünde.
Evet. Evet.
Başla bakalım senden dinleyelim. Reeder P10s nasıl bir telefon Barış, anlatsana bize.
Büyük, şık benim gözümde. Sade, güzel bir telefon en azından benim için.
Ben şöyle göstereyim sen anlatırken arkadaşlara.
Evet, tamam. Tasarımından başlayayım ben. Alüminyum kapağı var, metal çerçevelere sahip.
Hı hı.
Dayanıklı bir telefon. Ben herhangi bir servise falan götürmedim bu 7 aylık süreç boyunca, yani aldığım süreç boyunca götürmedim.
Genel olarak da hani düşürdüğümde olduğu zaman zaman evet var, olabiliyor.
Evet, şuralarda izler görüyorum. Şey olarak.
Bazen kılcal izler de şeyde ekran üzerinde mevcut.
Hı hı.
Ama genel olarak tasarımını beğendiğim, şık buldum. Elime uygun olan, çünkü benim ellerim büyük. Yani her telefon rahat ettirmiyor bende.
Bir de Barış Beşiktaşlı söyleyeyim.
Evet, Beşiktaşlıyım.
Şimdi gördüm. Şampiyonluğunuz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Nice sene diğer şampiyonluklara diyeyim. Home butonundan ben devam edeceğim. Üzerinde parmak izi okuyucusu var bir tane.
Tamam. Telefonu sana vereyim, istiyorsan göstererek anlatırsın izleyicilerin.
Tabii ki de bir tane parmak izi okuyucusu var şurada.
Hı hı.
Genel olarak şöyle şey yapayım. Kuru olduğu zaman ve benim de elim kuru olduğu zaman iyi okuyor ancak nemli olduğu zaman veya işte terli olduğu zaman, yağlı olduğu zaman falan okumuyor.
Barış terlerse ya da telefon terlerse ikisinden biri.
Yani şöyle yapın, tamamdır zaten olay.
Evet.
Belli süre sonra, yani ben bunu tam şey yaptığım zaman, okuttuğum zaman arka tarafta şeye ayarlarda okuttuğum zaman parmak izini ilk okuttuğumda yani tek ben baş parmağımı okuttum ilk başta. Bunu her kısmını okumadı. Aslında düzgün yaptığımı düşündüm konumlandırmada ama her kısmını okumadı.
Hı hı.
Bir daha yaptım baş parmağımı. O zaman hani tam olarak düzgün olarak okuyabildi. Ama belli bir süre sonra okumamaya başladı. Sonra şeyleri, parmak izlerini sildim.
Tekrar tanıyorum.
Tekrardan yaptım. Yine düzeldi. Eski şeyine, kıvamına geri döndü. Yani öyle söyleyeyim.
Neden olduğunu bilebileceğim bir şey değil.
Ben de bilmiyorum, o yüzden şey diyemem. Bu butonlar ikisi de burada. Hani şuralara konmamış. Hoşuma gitti.
Hı hı.
Elim sağlam ben. Burada güçlü şu var. Hissiyatı falan hoş. O konuda şey değil. Kalınlığı da 7 mm. Bence ince bir cihaz. Benim elim için en azından ince bir cihaz baktığımız zaman. Şurada da evet, 7 mm.
Bence de ince bir cihaz. Hı hı.
Yani çok da şey durmuyor zaten. Kaba da durmuyor. Hani büyük olmasına rağmen. Jack girişi var burada mevcut. Type-C portu var. Yani yeni bir teknoloji olarak değerlendirebiliriz bunu aslında.
Hı hı.
Burada da mono hoparlörü var zaten.
Bir de şey var, şey mikrofon girişi var.
Mikrofonu. Burada da ikinci mikrofonu var zaten.
Hı hı.
Onun haricinde ekrandan bahsedeceğim biraz. 5.5 inçlik bir ekranım var.
Okey. Ekrandan önce şeyi söyleyeyim. Sen bu cihazı kaç liraya almıştın?
Ben bu cihazı 1599 TL'ye aldım.
Geçen Eylül'de.
Evet, yani aldığım dönemde 1599, yani 1600 TL'ydi.
1600 diyelim.
Sadece Teknosa mağazalarında bu arada mevcut. Yani Reeder ürünleri.
Hı hı. Online'da da mı bir yerlerde satılmıyor?
Gitti gidiyordu, birkaç yerde gördüm ama çok fazla bulunamıyor zaten stoklarda.
Okey.
Çok da getireceklerini düşünmüyorum açıkçası.
Tamam. Şu anki fiyat ne? Ne kadara düştü?
Şu anda düşmedi, yükseldi.
Düşmedi, yükseldi.
1899 TL'lik bir fiyatı var.
1900 lira. Yani sen 1600 aldın, 300 lira zam geldi o günden bugüne.
Evet.
Geçen Eylül'den bu zamana kadar.
Evet.
Tamam.
Şimdiden söyleyeyim, 1900 için kabul görmez bu cihaz benim için.
Aha, okey, sen son noktayı, sonda vereceğin noktayı şimdiden söyle.
Ben sonla vereyim, 1900 TL için kabul görmez.
Tamam. Ekranla devam et o zaman. 5.5 inç dedin.
Evet, Full HD bir ekran var. Bu fiyat seviyesi için ideal. Super AMOLED bir ekran kullanıyor ekran teknolojisi olarak. Yani 2.5'te bu kıvrımlı diyeceğimiz bir ekran var ve Corning Gorilla Glass 4 var ekran koruma teknolojisi olarak da.
Tamam.
Ekran Benim için önemli unsurlardan biri telefon seçerken tasarım, ekran, yani elime hoş olması, premium his vermesi, bunlar benim için önemli unsurlar. Bu telefonun da bu konuda iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Beni memnun etti bu konuda. Ekranda mı bahsedeyim o 3D Touch uygulamasını yoksa arayüzle yazılıma mı tekrardan?
Canın ne zaman nasıl istiyorsa.
Şimdi ufaktan bir şey yapayım.
Tamam.
Orada da devam ederim. Üzerinde 3D Touch var. Bu Apple'ın modellerinde genellikle mevcut olan bir ürün.
Kullanıyor musun sen 3D Touch'ı?
Hayır, hiç kullanmıyorum ve çok da işlevsiz olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu telefon için özellikle.
Öyle mi?
Çünkü çok temel birkaç uygulama da var. Ön yüklü gelen uygulamalar da var sadece. Yani şöyle göstereyim. Sadece ayarlar kısmında şu anda kapattım özellikle. Kapatmak değil de en sona aldım ki elim yanlışlıkla değmesin, hatta o kadar söyleyeyim. Sadece saat, ayarlar gibi çok temel uygulamalar da var. Diğer sonra da yüklediğiniz işte WhatsApp'tır, Instagram'dır, bunlar da mevcut değil zaten bu 3D Touch özelliği.
Okey, tamam. Sen 3D Touch kullanmıyorsun yani.
Kullanmıyorum, hayır.
Tamam.
Donanımdan biraz bahsedeceğim. Performans kısmı. İçinde Helio P10 var.
Hı hı.
MediaTek bir işlemci bu. 8 tane ARM Cortex A53 chipseti var. Hepsi de 2 GHz'inde çalışıyor. Bunların seviyesi 625 tane. Snapdragon 625 ile aynı. Yani teorikte, temelde hepsi aynı. İşlemci hızları, saat hızları.
Tamam.
Ancak hani güç tüketimi konusunda ne kadar verimli onu bilmiyorum. Batarya konusunda tekrardan onu bahsederiz. GPU tarafından Mali T860 MP2 kullanıyor. Oyunlarda Full HD'de açıkçası ben oyun performansına çok fazla bir şey beklemediğim için beni memnun etti. Ancak oyun konusunda şöyle bir dezavantajı var. Aralıksız 20 dakika oyun oynadığım zaman mesela telefon fazla ısınıyor. En azından benim elim için, yani benim şeyime göre, ısı değerime göre fazla ısınıyor.
Hı.
Ancak bir oyunu kapatıp böyle bir 10-15 saniye durduktan sonra bayağı böyle bir şey oluyor. Yani böyle oynarken topluyor, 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 sonra bırakıyor.
Metal kasanın olmasıyla da alakası bu.
Hissettiriyor olabilir.
Çünkü daha hızlı ısınıp hızlı soğuyor.
Geçirgen olabilir. Evet. Donanım tarafında 4 GB'lık RAM'i mevcut.
Hı hı.
Bunun 2 GB'ı sadece kullanılabilir alan olarak geçiyor. Yani telefon aslında ilk açtığınız zaman 2.5 falan oluyor. Sonra işte uygulamalara girip tekrardan çıktığınız zaman o RAM'i hani boşalttığınız zaman, şey yaptığınız zaman 2 GB olarak duruyor. Ne kadar verimli bir değer bilmiyorum diğer telefonlarda kullanmadığım için.
Tamam.
4 GB'lık RAM kullanmadığım için. 64 GB'lık dahili hafıza mevcut.
Hı hı.
MicroSD'de 200'e yükseltiliyor ama bence gerek yok. 64 zaten yetiyor. Eğer çok fazla arşiv yapmazsanız, dosyayı eklemezseniz zaten 64 yetiyor. Ama
64 bence de bugünün şartlarına göre iyi bir değer.
evet. Hala giriş seviye telefonlarda mesela 16 kullanılıyor ki bunu falan ancak değerlendirilebiliyor. 64 bu seviye için gayet iyi ve ideal bence.
Başarılı. Hı hı.
Batarya kısmını değineyim biraz. 3000 mAh'lik bir batarya var. Bu fiyat seviyesi için ideal, yani ortalama diyebileceğimiz bir seviyede. Şarjı hızlı şarj olarak, yani şarj etme süresi olarak iyi gerçekten, ancak kutudan çıkan şarj kablosu 2 ay içinde bozuldu.
Etmemeye başladı bir anda.
Type-C kablodan bahsediyorsun.
Evet, yani herhangi bir kabloda bir çizik mizik olmadı. Bir gün taktım ve çalışmıyordu. Yani şarj etmiyordu.
Şans mı demek lazım buna?
Ben araştırdım biraz internette, forumlarda gezinirken baktım. Çoğu kullanıcının kablosunun bozulduğunu fark ettim.
Hmm. Kronik bir sorun yani.
Olabilir yani çoğu kullanıcıda bu mevcut.
Okey.
Kutudan çıkan adaptör iyi. Hızlı şarj ediyor en azından öyle söyleyeyim. Type-C portundan bahsetmiştim zaten. Benim babam Gen 5 Plus kullanıyor. Onun da kablosu aynı olduğu için herhangi bir kablo ekstradan almadım. Dönüşümlü olarak arada onu kullanıyoruz.
Anladım. Evde zaten var bir tane Type-C kablo.
Evet.
Tamam, süper. Pil konusunda ben sana bir şey sorayım. Sen şimdi sabah okula nasıl şeyin...
Şimdi şöyle, ben gece bunu takıyorum.
Hı hı.
Sabah %100 de alıyorum genellikle.
Tamam.
Okula bir saatlik bir yolum var okula giderken. O sırada şarkı ve müzik işte hani sosyal medyada kullanımı oluyor genellikle o bir saat boyunca. 8'de benim okulum başlıyor. 8'de telefonu bırakıyorum. Bizim okulda kullanmak yasak bu saatler aracılığında, yani aralığında.
He.
3'te geri alıyorum.
Teneffüslerde falan almak yok mu?
Hayır yani o yok. Bu şey için yok.
Ha.
Bu yol için yoktu.
Okey, okula girerken bırakıyorsun, okuldan çıkarken ders bittiği zaman alıyorsun. 8'de bırakıyorsun, 3'te alıyorsun.
Evet.
O zaman günün büyük bir çoğunluğunda telefon kullanılmıyor o zaman.
Kullanamıyorum. 3'ten sonra kullanmaya devam ediyorum.
Tamam. 3'ten sonra da tekrar eve doğru yola çıkıyorsun.
Evet, bu sırada gene sosyal medya kullanımı ve müzik dinliyorum ağırlıklı olarak. Genellikle bunun için kullanıyorum aslında.
O zaman sana hayli hayli yetiyor olması lazım şeyin.
Evet, yetiyor da hatta sabah %100 de aldım mesela. Şarja şey yapmadım, hani okul içerisinde bulunduğu şarj çok gitmiyor. Eve geldiğim zaman kullandığım süre boyunca 60'larda kalıyor. Bazen babamın çok düşük oluyor şarjı gece onu takması gerekiyor. Çünkü tek kablomuz var hani evde.
Hı hı.
Ekstradan almadım açıkçası. 60'ta mesela bırakıyorum. Sabah gene 60'ta alıyorum. Gün içinde çok fazla kullanmadığım için yani iki günü bile çıkarttığı oluyor açıkçası.
Ertesi gün bile yetiyor. Anladım.
Yani batarya konusunda ben memnunum bu konuda.
Ama tabii senin özel bir durumun var. Çünkü sen sabah 8, akşam öğleden sonra 3 dedin değil mi?
Evet. Çoğu insan bu iş saatler arasında işte olduğu için de
Peki şimdi okullar bitti. Bugünlerde nasıl gidiyor şarjı?
normal ortalama seviyede. Yani bir günü rahatlıkla çıkarıyor onu söyleyebilirim.
Okey, tamam, süper.
Onun haricinde sosyal medya kullanımında ortalama gidiyor dedim. Evet, oyun ve video izlerken biraz daha fazla gidiyor.
Hı hı.
Yani oyun ve video kısmında ne yapıyorsa biraz daha fazlasını yapıyor. Yani eksi olarak ama bunu söyleyeyim.
Anladım. Daha çok pil tüketiyor.
Evet, daha fazlasını yani öyle söyleyeyim.
Ve bu beklenen bir şey zaten.
Şunu da şarj gitme süresi hakkında şöyle bir şey vereyim. Akşam 12'de ben telefonu mesela bırakıyorum. Ya genellikle 12'de yatıyorum çünkü. Bırakıyorum mesela masaya. 7'de aldığım zaman, 7'de uyanırım genellikle. 7'de aldığım zaman %2 gidiyor. Bunu çok fazla ölçtüm. Okula bıraktığım süre hani 8'de bırakıyorum 3'te alıyorum ya hani.
Hı hı.
Bu zamanlarda da hep %2 %2 gidiyor. Yani parlaklığı kıssam da açsam da sona vursam da kıssam da her şeyi kapatsam da hep %2 gidiyor.
%2 güzel. %2 çok iyi bir rakam bence yani.
Evet bence de hani ben de öyle düşündüm.
Onun haricinde memnunum dediğim gibi. Batarya kısmında memnun etti beni. Kameradan biraz bahsedeceğim.
Hı hı. Çok fotoğraf çeken bir insan mısın?
Hayır, neden? Ben hiç çekmiyorum. Neredeyse öyle söyleyeyim. Çok yani ihtiyaç olduğum durumlarda mesela bir fotoğraf çekilecekse hani benimki iyi çekiyordur diye benimkini veriyorum hani arada.
Aha.
Ki o kadar iyi çekmiyor bence. Gündüz çekimleri iyi. Şurada bir LED aydınlatma mevcut.
Hı hı.
Gündüz çekimlerinden bol ışıkta en azından öyle söyleyeyim. Şey alıyor. Rahat, hani ışık konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ve netleme konusunda çok sıkıntı değil ancak telefonu fotoğraf çekim esnasında zoom yapınca bayağı karıncalanmalar, şeyler oluşuyor. Neden ona?
Optik zoom mu var? Ne?
Hayır, dijital sabitleme var.
Dijital zoom.
ACE, yani dediğim bu dijital sabitleme var ancak fotoğrafı çektiğim esnada zoom yaptığım zaman zaten çekerken bile kasmalar oluşuyor telefon esnasında.
Hı.
Telefonu çekerken video fotoğrafı. Video performansından bahsedeyim. Video performansı yetersiz bence çünkü hani ACE dedik, dijital sabitleme dedik. Bir fark olur diye düşündüm. Benim eski telefonum bundan önce Samsung E7 idi. Çok giriş seviyesi bir telefon.
Hı hı.
Onunla video çektiğim zaman ve bununla video çektiğim zaman arada çok fark hissetmedim açıkçası. Sabitleme konusunda öyle en azından. Yani telefonla adım atarken bile rahatlıkla o şey hissedilebiliyor. Yani titrediği hissedilebiliyor zaten video esnasında.
Hı hı.
Onun haricinde gece çekimlerinde memnun kalmadım. Fazla karıncalanma alıyor çünkü. Yani fotoğraf çok net olmuyor gece çekimlerinde. Diyafram açıklığı f1.8 aslında gece çekimlerin iyi olması beklenen, yani teknik kısımda iyi bir değer.
Hı hı.
Ancak hani dediğim gibi bunu hiç yansıtmıyor. F1.8'miş gibi de hissettirmiyor da zaten. Arka kamerası 16 megapiksel, ön kamerası 8 megapiksel bu arada. Şey açısından, genişlik açısından bir sıkıntı yaşamadım. Rahatlık sunuyor bu konuda. Bağlantı LTE Cat 6 de şey yapıyor, destekliyor.
Hı hı.
Ancak ben çok yüksek ve şey olan hızlarda olan internetlerde kullanmadım. Yani Cat 4 de olsa çok bir şey değiştirmezdi benim için.
Tamam.
AC desteği yok. Yalnız AC desteğinin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum zaten.
Okey, o zaman yoksa sorun yok demektir. Boş ver.
Yani onun AC desteği yok. Onun haricinde bağlantı uzaklığı bu Wi-Fi konusunda şey olarak sıkıntı yaşamadım. Mesafe olarak sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Hani işte şu modem şurada niye buradan çekmiyor gibi bir sıkıntı yaşamadım telefonda. Onun haricinde çekim kalitesinden biraz bahsedeyim. Ben Turkcell şeyini kullanıyorum, operatörünü kullanıyorum telefonumda. Böyle şey olan bir yerlerde, çok uçsuz bucaksız olan yerlerde bazen çektiği bile oldu. Yani o çekim konusunda da yeterli. Yani öyle, evet, beni mağdur bırakmadı bu konuda.
Başarılı buluyorsun. Tamam.
Onun haricinde ses performansından bahsedeyim. Benim telefon seçerken önem verdiğim bir aletlerden biri.
Zaten günde 2 saat, doğru anladım değil mi? Sabah okula giderken 1 saat, akşam gelirken minimum günde 2 saat müzik dinlediğini söylüyorsun.
Tabii günde 2 saat. Minimum zaten 2 saat genel olarak değerlendirebiliriz.
Tamam.
Mono hoparlör mevcut. Yani dış ses olarak ben de tek hoparlöre göre, yani mono hoparlöre göre yeterli bir ses veriyor.
Hı hı.
Ancak genel bir telefonun hoparlörüne baktığımız zaman vasat diyebileceğimiz bir seviyede.
Hı. Ses kalitesi mi, ses kuvvetinden mi bahsediyorsun?
Yani ortalama diyelim yani. Kuvvet şeyinden bahsediyorum.
Kuvvetinden. Tamam. Volümden bahsediyorsun.
Evet, yüksekliğinden bahsediyorum.
Hı hı.
Ses çipi olarak içinde AK4961 ses çipi var. Bu aynı zamanda Aks 17'de, ST Aks 17'de bulunan aynı ses çipiymiş. Ona baktım.
Hı hı.
Aynı zamanda Hi-Fi ses desteğim var. Hi-Fi ses desteği ne kadar fark ettiriyor diğer telefonlarda? Hani bunda evet. Kutudan çıkan kulaklıkla kullanıyorum çünkü. Kutudan çıkan kulaklığın böyle bir yani özelliği olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir değerde yazmıyor zaten sitesinde falan da. Ne kadar kulaklıkla fark ettiriyor bilmiyorum ama ses performansından oldukça memnunum. Bunu söyleyebilirim.
Tamam, süper.
MP3 dosyalarında falan herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Böyle bir, hani şu dosyada daha düşük sesle, şu dosyada daha şey gibi bir problem oluşmadı yani.
Anladım. O şey
İyi netlik, yükseklik olarak tatmin edici seviyede.
aynı kodekten çıkan, aynı kodeğe sahip MP3 dosyaları kullanmış olabilirsin.
Evet.
Ya da cihazın bir şey sistemi olabilir, bilmiyorum açıkçası. Dengeleme sistemi olabilir, bilmiyorum açıkçası. Ama burada önemli olan şey senin memnun kalmış olman.
Ses performansı konusunda gayet memnunum.
<clears throat>
Telefonu tercih etme sebeplerimden biri de hatta ses performansı.
Çok güzel.
Kulaklık çıkışı yani dijital olarak iyi. Yazılıma biraz gelelim. Eksik kaldığı kısımlar bence yazılımda aslında öne çıkıyor.
Öyle mi? Neyle geldi bu? 6 ile mi geldi?
6.01 Marshmallow'da geldi.
Şu anda?
Hala onu kullanıyorum.
Ha,
Majör büyük bir güncelleme gelmedi telefona. 7.0'dır ya da onun hakkında bir bilgi de ben duymadım. Belki vardır ama hani okumadım da görmedim, onu söyleyeyim.
tamam.
Ancak 7 ay oldu. Nougat'ta verilmeye başladı. Yavaştan hala geliyor bazı telefonlara ancak buna gelir mi emin değilim.
Bana sanki gelmesi lazım diye düşünüyorum. Yani
Benim görüşüm objektif bakmak gerekirse bence de gelmeli. Ama gelmeyeceği yönünde benim görüşüm.
hmm.
Yani öyle düşünüyorum açıkçası. Tahminlerim o yönde, öyle söyleyeyim.
Böyle düşünmenin nedeni Reeder ile ilgili bir araştırma yaptım. Yani Reeder güncellemeleri geç veren ya da vermeyen bir marka mı?
Genel olarak çok fazla güncelleme veren bir marka olmadığını biliyorum.
Hmm, okey.
Diğer çünkü bir sürü modeli var Reeder'ın. Tek P10s modeli yok. P10 var, P11s var. İşte P11s'in hatta farklı farklı modelleri var. Farklı segmentasyonlarda farklı modelleri de mevcut. Çok fazla güncelleme veren firma olmadığını biliyorum. Bu yüzden çok büyük beklentim yok bu konuda.
Anladım. Geçen Eylül ayında satın alınan, yani çıkan o günlerde çıkan bir telefonun bence Nougat güncellemesi alması lazım.
Alması, evet dediğim gibi bence de alması gerekli. Farklı bir arayüzü var. Bunu videoda nasıl gösterebilir bilmiyorum ama her Android telefonda olduğu gibi böyle üstten bildirim çubuğunu açtığınız zaman Wi-Fi'dir, işte mobil veridir, Bluetooth'tur ekranı çıkar. İşte bunda farklı. Buna üstten açtığınız zaman, indirdiğiniz zaman sadece bildirim paneli görünüyor. Alttan kaydırıyorsunuz. O zaman Wi-Fi, işte bildirim paneli şey gibi, bildirim paneli demek doğru olmaz da işte Wi-Fi'dir, mobil veridir, bu tarz şeyler, seçenekler, ayar kısımları çıkıyor.
Ayar pencereleri. Hı hı.
Ben memnunum. Ben hiç böyle bir yazılım kullanmadım. Herhangi bir yazılım kullanmadım ancak geçiş konusunda 2-3 günde alıştım zaten. Hani şey ettirmiyor.
Yani şeyden, Samsung'dan buna geçiş konusunda.
Evet, herhangi bir rahatsızlık veya sıkıntı çıkarmadı bu konuda bana.
Okey. Tamam.
Onun haricinde kapasitif tuşlar şurada yer alıyor. Ben bunu seviyorum. Arayüzü, yani ekranı şeyden çalmıyor. Sırf o tuşlara yer vermesi için çalmıyor. Benim görüşüm bu yönde en azından. Stabil. Yani genel olarak çok fazla kasma yaşamadım.
Hı hı.
Bazı uygulamalarda hafiften böyle çok anlık böyle duraksamalar oldu.
Mesela
Snapchat'te genellikle oluyor.
Snapchat'te. Şey yaparken, girerken he.
Evet, yani girerken bildiğim kadarıyla benim eski telefonumda da oluyordu bu. Belki Snapchat'tan kaynaklı bir durumdur, bunu bilmiyorum. Ancak girdiğim esnada anlık böyle bir donma oluyor ya da hafifle yavaşlama oluyor.
Anladım.
Sonra tabii toparlıyor.
Başka yazılımlarda karşılaşıyor musun benzer bir şeye, ne derler, duruma?
Başka yazılımlarda pek karşılaşmadım. Bazı oyunlarda oldu.
Okey.
O da oyun kısmına giriyor zaten.
Oyunlarda çok dert etmemek lazım bu seviye cihazlarda.
Evet. Yazılımdan da bahsettim. Sonuç kısmına geleceğim yavaştan.
Tamam. Benim en beğendiğim, en merakla beklediğim kısım bu kısım tabii ki.
Öyle. Artılar eksiler de böyle bir şey yaptım.
Çok güzel hazırlamışsın.
Artılar biraz daha ön plana çıkıyor. Ekranı kaliteli. En başta hani önem veren unsurlardan biri burada. İşte Super AMOLED ekran, renkler gayet canlı, güzel. Hani o konuda hiç şey değil. Büyük de en azından hani benim için hoş, ideal bir seviyede. Bataryası memnun edici. Tasarımı hoş, dayanıklı. Dediğim gibi hani herhangi bir servis gitme şey olmadı. Bu süreç boyunca gitmediğim için dayanıklı olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta belli bir süre kullandım. 7 ay gibi bir süre kullandım. Onun haricinde ses performansı tatmin edici dediğim gibi 1600 TL için o dönem için değerlendirilebilir ve alınabilir bir seçenek olarak görünüyordu. Ancak şu anda 1600 TL için çok fazla alternatif var. İşte batarya isteyen P2, işte kamera daha iyi olsun diyen Zenfone 3 gibi çok fazla model olduğu için 1600 TL değil zaten.
Ki zaten bu telefon şu an 1600'den daha pahalı. Daha pahalı.
Evet, yani aldığım dönemde şu anki bu telefonun alım konusunda çok fazla farklılıklar var.
Okey. Yani bugün olsa bu fiyattan almazsın ama 1900 TL için.
1900 TL için mi? 1900 TL için almam.
Okey, tamam.
Bu segmentteki modellerine göre de aynı zamanda ortalama hani donanım konusunda işte 4 GB RAM var, 64 GB dahili hafıza var. Hani bu konuda da gayet yeterli aslında. Eksilerine bahsedeceğim. Kamerası daha iyi olabilirdi. Bence vasat bir performans gösteriyor.
Hı hı.
Bu arada vasattan kastım şey olmasın. Çok kötü demek değil. Vasat orta demek.
Orta demek. Hı.
TDK'da girip bakın çünkü çok fazla şey oluyor. Karışıklık oluyor bu konuda.
Vasatın anladım.
Vasatı çok kötü anlayanlar var çünkü.
Vasatın altı dersek başka bir şey çıkıyor.
Evet.
Ortalamanın altı.
Vasatın üstünü aşamıyor ama. Öyle söyleyeyim.
Hı hı, okey, tamam.
Vasat hani.
Ama teorik olarak da şöyle bir şey var.
3D Touch
Sürekli vasatla idare ediyor olmak genel ortalamayı hep aşağıya çeken bir durumdur. Yani vasat evet kötü bir şey değil anlam olarak.
evet, ortalama yani.
Her şey ortalama olduğu zaman da genel ortalamalar hep daha aşağı gitme eğilimindedir matematiksel olarak.
Olabilir.
O yüzden vasatta kalmak hani kötü bir şey değil diyoruz ama vasat olmak çok iyi de değildir. Yani hani hedefimiz hep vasatın üstü olmalı.
Tabii ki de. Tabii ki de hep iyi olsun, hep şey olsun, güçlü olsun.
Ha, okey, tamam.
Eksilerden devam edeyim ben, kamerasından bahsettik. 3D Touch işlevsiz buldum bir özellikle bu telefonda.
Tamam.
Çoğu Apple kullanıcısı da aslında hani ne kadar memnun bilmiyorum. Ancak ben belki
Bana soracak olursan ben bir Apple kullanıcısı değilim. 3D Touch özelliği olan bir telefon kullanmama rağmen 3D Touch'ın çok kullanımı kolaylaştıran bir özellik olduğunu düşünüyorum.
bunu özellikle deneme şey yaptım hani kolaydır diye, özellikle hani kolaylık olsun diye eklenmiş bir özellik olduğu için denedim.
Hı hı.
Hani kolay olması için denedim. Hani daha hızlı ulaşmak için denedim ancak belki dokunmatikte bilmiyorum.
Ama sen zaten şey diyorsun, bu cihazı 3D Touch'ı zaten tüm uygulamalarda kullanamadığını söylüyorsun.
Şey yapamadım, hissedemedim.
O yüzden kısıtlı bir 3D Touch'tan bahsediyoruz zaten.
Evet, sadece ön yüklü gelen uygulamalar. Evet, bu yüzden çok da dediğim gibi işlevsel, çok fazla kullanım deneyimimizi etkilen bir şey değil aslında.
Bana soracak olursan bu biraz şey, telefonun özelliklerini 3D Touch'ta yazmak için konulmuş bir alternatif gibi. Ama neyse, girmeyelim o konuya.
Onun haricinde güncelleme desteği henüz yok.
Daha o desteği alamamışsın, evet.
Evet. 1900 TL için bence şu anda alınamayacak bir telefon. 1900 TL için konuşuyorum.
Peki şu anda 1600 TL olsa sence alınabilir mi? Yani rakip olarak P2 ile Zenfone 3 varken alınır mı?
Alternatifler arasında konulabilir. Ancak bu kişinin tercihine kalmış.
Sen alır mısın mesela bugün şeye gitsen 1600 lira olsa fiyatı ve bir hani P2 alabilmek, Zenfone 3 alabilmek gibi bir opsiyon.
Mesela büyük ihtimalle ben ya çok ikisi arasında kalırım. Ancak Zenfone 3 biraz daha ağır basar. Ses kalitesi açısından.
Okey. Tamam.
Onun haricinde bitti bu kadar.
O son maddeye girmiyorsun değil mi? Son maddeyi de ben söyleyeyim arkadaşlar.
Evet, o yüzden şey yaptım.
Fason üretim Çin'de Gione'nin S8'inin birebir aynısı diyorsun bu telefon için.
Evet, yani baktım internetten Gion S8 diye bir model var. Gion diye bir Çin markası var.
Şimdi bence bunu çok dert etmemek gerekiyor.
Bence de benim için bir sıkıntı yaratmıyor. Ancak bunu sıkıntı yaratabilecek kullanıcılar da var.
Ama bu bilgiyi bilmenin de bir zararı yok. Yani işte birisi kalkıp Reeder Türk telefonu dediği zaman yok arkadaş işte aynısını Çin'deki herif yapmış zaten demenin de bir şeyi yok, ne derler, sıkıntısı yok. Bunun dışında bir yeni sayfada herhangi bir şey var mı söyleyeceğin? Yeni açtığın sayfada?
Var da hani öyle şey değil. Genel olarak bahsedeyim.
Mustafa bir iki dakikamız daha var galiba değil mi? Söyleyebilirsin şeyleri onları da.
Ben bu telefonu seçerken önem verdiğim unsur işte tasarımı, ekranı ve pil performansı da ses performansı aynı zamanda.
Hı hı.
Bunlar unsurunda 1600 TL için iyi bir telefon bence.
Okey, süper. Buradan şunu anlıyorum özetlemek gerekirse bu telefonu kullanıyor olmaktan memnunsun.
Memnunum ben, bir sıkıntı yaşamadım.
O günkü fiyat satışa para verdiğin satış rakamına göre normal bir telefon diyorsun.
Evet.
Bugünkü telefonun satış rakamına göre ise o rakam pahalı bu telefon için diyorsun.
Evet, 1900 TL için bence pahalı.
Okey. Ve genel anlamda Geçen Eylül'den beri bu telefonu kullanıyor olmakla ilgili bir sıkıntın yok, onu anlıyorum.
Yok, hayır.
Değiştirmeyi planlıyor musun yakın zamanda? Var mı öyle bir plan?
Yok, hayır. Yani şu anda gittiği kadar kullanırım.
Ne kadar daha kullanırım diye gözüyle bakıyorsun.
Ortalama 2 yıl aslında. Hani genel kullanım süresine baktığımda 2 yıl kullanırım gibi geliyor.
Yani bugünden sonra mı 2 yıl daha kullanırsın diyorsunuz? Bugünden sonra işte bir 14-15 ay daha mı kullanırım diye.
14-15 ay daha kullanırım diyorum.
Anladım. Okey.
Şu anlamda şu andan itibaren 2 yıl kullanamam diyorum. Çünkü artık belli bir süre sonra hani güncelleme desteğini almayacağını düşündüğüm için eskide kalacak.
Okey. Bana soracak olursan 1500 lira 1600 lira verilen bir telefon için 2 yıl kullanım gayet iyi.
Bence de.
Ayrıca senin şu söylediğini kullanabildiğim kadar, gittiği yere kadar kullanıyorum mantığına da çok şey yapıyorum. Ne derler? Destek veriyorum biliyorsun. Yani öyle hani aynen öyle.
Boşu boşuna şey yapmanın bence anlamı yok. Çünkü iş görüyor, işimi görüyor, memnun ediyor.
Yani hani şeyi de çok akıl veremiyor. Aklım ermiyor mesela bazı arkadaşlarımız var. Mesela işte bana yazıyorlar. Axon 7 almış, 2-3 hafta kullanmış, satmış, HTC 10 almış, onu satmış. Note 8 almış, sonra işte Note 7 almış. Note 7'ler toplandıktan sonra gitmiş OnePlus One almış. Şimdi de onu satmış, HTC U11 alacakmış ama S8 Plus almış filan gibi böyle arkadaşlar var. Ben bu trafiğe şey yapamıyorum zaten. Hani okurken bile yetişemiyorum.
Anlam.
O yüzden şey yapıyorum.
Evet.
Böyle iki arada bir mesela ve kalkıp bir de bunun sonunda şöyle bir soru geliyor mesela bunun sonunda. Peki ne alayım diye de bir soru geliyor.
<laughs> Almış ya zaten hepsini almış.
Yani hani
Daha ne alacak?
İbrahim Tatlıses olsam Allah belanı verecek senin diye bir şeyi kapatmam gerekiyor. Ne derler? Konuşmayı kapatmam gerekiyor ama işte İbrahim Tatlıses'te olmadığımız için onu da söyleyemiyoruz.
Evet.
Ben duymamazlıktan, görmemezlikten geliyorum bu tarz şeyleri. Hani en iyisi ölü numarası yapmak diye şey yapıyorum. Ayağına sağlık, geldin. Bu telefonla ilgili P10'du değil mi bu?
P10s.
P10s, P10s.
P10 da var çünkü P10s.
Okey. P10s, Reeder P10s ile ilgili düşüncelerini bizimle paylaştın. Tahmin ediyorum ki çok fazla okurumuzda da ve şeyimizde, izleyicimizde bu ve buna benzer Reeder telefonlar vardır. O yüzden videoyu kapatmadan önce söyleyecek başka bir şey var mı sende?
Son bir şey var aslında.
Lütfen söyle.
Şimdi ben E7 kullandığım gibi Samsung E7 kullandım. O geri seviye bir telefondu.
Hı hı.
1000 lira civarında bir telefondu.
Hı hı.
Büyüktü genel olarak. 1600 TL bir telefon kullandım ve orta seviye olarak değerlendirebileceğim bir telefon. Bundan sonra aslında biraz da amiral gemisi telefonu tatmak istiyorum açıkçası. Çünkü kafamda şöyle bir soru oluştu. Ya ben bir günlük standart bir kullanıcıyım aslında baktığımız zaman da. Bu değer, bu fiyattaki bir telefon benim işimi görüyor.
Hı hı.
Peki amiral gemisi telefon aldığım zaman ya bu S8'dir işte HTC 11'dir ne fark hissedeceğim? Ya da o fiyat farkına değer bir fark hissedecek miyim en azından kendim açısından değerlendirip bu soruyu sordurdu bana bu telefon kullanırken en azından.
Süper. İkinci yılın sonunda öyle bir telefona geçecek olursa onu da bir iki ay kullandıktan sonra bana bir alo de, haberleşelim.
Tabii ki tabii ki.
Yine seni şey yapıyor, ağırlıyor olalım. Bu sorunun cevabını yine sen kendin şey yapıyor ol, veriyor ol bence.
Tabii ki de kullanırım.
Arkadaşlar sizin yorumunuz köşemize hepiniz davetlisiniz. Hangi telefonun, hangi markanın hangi modelini ne kadar zamandır kullanıyor olursanız olun, siz de arkadaşlarımız gibi ofisimizde bizi ziyaret edip görüşlerinizi, telefonla ilgili görüşlerinizi, istiyorsanız sadece olumluları, istiyorsanız sadece olumsuzları, istiyorsanız olumluları ve olumsuzları İzleyenlerimizle paylaşabilirsiniz. Burada yapmaya çalıştığımız şey çok basit. Sizin kendi kullandığınız telefonla ilgili görüşlerinizi araya girmeden, sizi yönlendirmeden ya da size herhangi bir şey telkin etmeden 30 bin kişiyle, bütün dünyayla, tüm internet camiasıyla paylaşmanız açısından fırsat tanımaya çalışıyoruz. Bunun nedeni de aynı telefondan almayı düşünen arkadaşlarımızın işte sen 8 aydır kullanıyorsun, 9 aydır kullanıyorsun.
Evet.
8-9 aylık süre sonunda ne hale geldiğini görebilsinler, anlayabilsinler diye. Bu videoların hiçbir inceleme, test bilmem ne filan filan videosuyla şey yapamayacağını, değerlendirilemeyeceğini, bu videoların bizim gibi profesyonel teknoloji yayıncılarının yaptığı tüm videolardan daha değerli bir içeriğe sahip olduğunu düşünüyoruz.
Estağfurullah.
O yüzden de hepiniz davetlisiniz. Lütfen ersin@tvp.com.tr mail adresine hangi cihazı kullandığınızı, hangi günlerde gelip video çekebilmek için uygun olduğunuzu belirten bir mail atın. Sen de öyle yaptın keza.
Evet.
Biz geçen hafta seninle yazıştık değil mi? Çarşamba, perşembe falan gibi yazıştık.
Evet. Ben hemen bir hafta sonrası zaten sana.
Bugün de pazartesi, 4. 5. günün sonrasında sağ olsun bizi ziyarete geldi.
Evet.
Sizinle birlikte çekeceğimiz bir başka sizin görüşünüz videonuzda görüşüyor oluruz. Cihazla ilgili sorularınızı, yorumlarınızı lütfen videonun altından paylaşın. Eksper burada. Kendisi zaman ayırıp mümkün olduğu kadar şey yapacaktır, cevap verecektir. Kanalımızla ilgili, genel anlamda bu konseptle ilgili, bu konseptin beğendiğiniz, beğenmediğiniz yanlarıyla ilgili görüşlerinizi de yine lütfen yorumlar kısmından bize iletiyor olun ki nasıl geliştirebileceğimizi bu kanalı sizin fikirlerinizden yola çıkarak planlıyor olalım. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.